Aslan define işareti. Aslan işareti gücü ve namusu sembolize eder. Özellikle Antik Yunan'da tanrılar için savaştığına inanılır. Bu nedenle tüm aslanlar kral mezarları yanlarına betimlenir. Kralın tüm altınları ve mezarına giden yol başında aslan mutlaka vardır. Mezar çeşidi ise kaya mezar ya da oda mezar şeklindedir. Höyük ve tümülüslerde aslana rastlamak çok zordur. Varsa da çok nadirdir. Höyük tümülüslere genelde öküz ve boğa işareti koyulur. Onlar da kral mezarıdır. Aslan işareti çözümünde aslanın duruşu çok önemlidir. Saldırır vaziyette ya da uyur vaziyette olması anlamları değiştirir. Oturan veya ayakta duran aslanlar farklı anlamlar taşır. Yatan aslanın meblağı arka tepede dururken ayakta olan aslanın meblağı baktığı taraftadır. Saldırı pozisyonundaki aslanın meblağı ise aslana çok yakın yerdedir. Uyuyan aslanın meblağını bulmak kolay değildir, çok derindir. 14 kişi 14 gün çalışmayınca sonuca ulaşamaz. Aslan işaretleri kral mezarları olan yerlere resmedilir. Aslan ve öküz her ikisi de kral mezarı işaretidir. Aslana yakın tepeler bakılmalıdır. Özellikle güneşin hem doğarken hem batarken vurduğu tepeler çok önemlidir. Aslan daha çok kaya, oda mezar şeklinde tasarlanırken, öküz ise yığma tümülüs, höyük şeklinde tasarlanır. Krala ait tüm eşyalar, altınlar mezar içerisinde bulunabilir. Maddeler halinde aslan define işareti anlamları Orta Çağ sembolizminin bir ögesidir. Aslan H.Z. İsa'yı simgeleyen bir sembol olarak karşımıza çıkar. İsa peygamber sık sık resim ve heykel sanatında soylu aslan, aslan gibi insan düşüncesi ile betimlenirdi. Tanrı'nın oğlu olarak nitelendirildiği için cesaret, güç ve krallık anlayışlarına dayalı bir düşünce ile betimleme yapılırdı. Aslan heykeli antik dönemin saray benzeri yapılarda giriş veya yürüme bantlarında görülmektedir. Böyle bir işaret görürseniz aslanlı yol sarayın giriş kapısındasın demektir. Ayrıca genellikle karşı karşıya olmak üzere iki adet olurlar. Buradan da eğer birini bulduysanız diğerini de arayıp bulabileceğiniz sonucunu çıkartabiliriz. Aslan figürü ilk çağlardan beri, her kültürde ve bu arada Orta Asya ve Anadolu Türk mitolojisinde kuvvet, kudret, hükümdarlık sembolü olarak kullanılmıştır. Anadolu'da taş, mermer, ahşap, halı, kilim, minyatür ve benzeri her tür malzeme üzerinde görülür. Günümüzde de hemen hemen aynı amaçlarla kullanılmaya devam etmektedir. Ancak, çift gövdeli aslan figürü, kaynakların da işaret ettiği gibi, kuvvetin iki katına çıkışını ifade ediyor. Ayrıca Ermeni kültürünün önemli bir bileşenidir. Aslan kaya heykel halinde olanlar mutlaka kral mezarlarında kullanılmıştır. Çift olanları höyük önlerinde, tek olanları yüksek kaya mezarlarının altı veya üstündedir.
Define 30 metreden uzak değildir. Saklantı çok değerlidir. Aslan define işareti kaya mezar aslan, antik dönemlerden kalma saray veya benzeri seviyedeki harabelerin giriş ve yürüme bantlarında bazen açıkta veya toprak altında bir aslan heykelinin bulunması sık yaşanan olaylardandır. Şayet bunlardan bir tanesine rastlanırsa bilinmeli ki burası sarayın giriş yoludur. Aslanlı yol aynı zamanda bu tür bir heykel tek olmayacağı için aynı mekanda ve yolun sağlı sollu giriş noktasında bundan iki tane olacaktır. Bunların haricinde, aslan işaretleri mağara, mezar ve kayalar üstünde işaret olarak da kullanılmıştır. Bunlar gömüyü simgelemektedir. Aslan işareti olan her gömü, liderlik vasfı taşıyan insanların hazinesi anlamına gelmektedir. Mağara önlerinde yapılmış bir işaret ise, kapatılmış oda aramalısınız. Açık bir mağara yoksa, ağzı kapatılmış doğal görünüm verilmiş mağaraya uygun yerler bakmalısınız. Ülkemizde deniz kıyısına yapılmış aslan işaretleri bulunmaktadır. Bu işaretler, deniz korsancılığı yapmış korsan liderlerini simgelemektedir. Suyun içinden girişleri olduğu defalarca görülmüştür. İşçiliği zor fakat hazinesi büyük olan güzel işaretlerden birisidir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Define haritası çözüme başlamadan önce ilk adım haritayı tanımaktır. Haritayı komple anlama o kadar kolay bir iş değildir. Haritayı komple anlamak için öncelikle haritadaki coğrafi yapının tam olarak içinde olduğundan emin olmalısınız. Elinizdeki haritanın içerisinde bulunan eski köy evleri, patika yol, dereler, yaşlı ağaçlar, çeşme ve benzer belirtilerle birebir uyduğundan emin olmak harita çözümünde önceliğimizdir. Varsa haritadaki işaretlerin olması gereken yerde olup olmadığını kontrol edin. Kısacası haritadaki coğrafyanın içinde olduğunuzdan kesin emin olun. Gerekirse Google uydu haritalarından destek alıp üst üste çakıştırma yaparak her iki harita arasında benzerliklerin var olduğunu saplayın. Bu işlemin doğru olduğunu varsayarak iki adıma geçiyoruz. Haritayı komple anlamak. Şimdi biraz pratik yapalım. Haritayı komple anlamanız için haritayı doğru yöne koyun, işaret ve haritadaki belirtilerin gruplara ayırın, unutmayın haritanın hangi kültüre veya döneme ait olduğunun bilin. Ermeni işaretleri ile eşkıya, Osmanlı, Yunan veya Roma işaretlerin anlamları tamamen farklıdır. Haritanın komple okunması tamamen mantık ve profesyonelce çalışma sonucu olur. Haritayı etüt ettikten sonra kendiniz çizin. Haritayı çizemiyorsan haritayı komple anlamamışsınız demektir. Haritayı tam olarak anlama babına pratik olsun diye haritayı birkaç defa çizin. Bu şekilde detaylara inmeden haritayı komple anlamak mümkün değildir. Her detay etraflıca incelenmesi gerekir. Eğer haritayı yönüne koyamıyorsanız hiç boşa uğraşmayın, mutlaka yanlış yerde kazı yaparsınız.
Defineci demek iyi araştırma yapan kimse demektir. Nokta belli değilse, harita o noktayı işaret etmiyorsa konuyu baştan alın, tekrar inceleyin. Noktası belli olmadan rastgele kazı yapmayın. Emek, para, zaman ve başarı arzunuzu boşu boşuna risk etmeyin. Define haritası nasıl çözülür? 1. Adım haritayı arazide yönüne koyup işaretler saptamak profesyonel bir defineci için en fazla yarım saattir. Define haritalarındaki işaretler daha düzenli ve sistemlidir. Bu işaretleri 5 kısımda değerlendirmek gerekir. 1 Yön ve mesafe veren işaretler, 2 nokta veren işaretler, 3 tuzaktan bahseden işaretler, 4 bölgeyi anlatan işaretler, 5 sahte işaretler. Bir haritada yön ve mesafe veren işaretler definenin gömülü olduğu yerden belirli mesafe uzaklıkta olur. Bu işaretler bazen birbirini tamamlayarak yeni bir cümle ve yeni bir şifre ortaya çıkarabilir. Bu bazen bir hayvan figürü, bazen bir sayı, bazen de anlamsız bir cümle şeklinde karşımıza çıkabilir. Güneşin pozisyonu ve gölge oyunlarına da dikkat etmelisiniz. Bazı işaretler ıslatıldığı zaman gözükürken, bazen de ebced hesabıyla şifrelenmiş olabilir, yani bir yazı vardır, okunuşu bir şey ifade etmiyordur ama harflerin sayısal değerleri hesaplandığınızda size yön ve mesafe verebilir. 2 nokta veren işaretler tam anlamıyla bilinmemektedir. Bu işaretler kayıtlarda ve arazide gizlenmiştir. Bugün definecilerin ellerinde olan kayıtlarda hemen hemen hepsinde yön ve mesafe veren işaretler mevcuttur. Noktayı veren işaret ise kayıt sahibi tarafından gizlenmiş olabilir. Bu durumda mantığınızı kullanarak gömüye yaklaşabilir, bulunduğunuz yerin toprak yapısını inceleyerek nokta tespiti yapabilirsiniz. 3 Tuzaktan bahseden işaretler gömülen definenin tuzaklı olduğunu ve nasıl bir tuzakla korunduğunu anlatır, ters Z işareti gibi. Bu da bize gömüye yaklaştığımızda nasıl bir önlemler almamız gerektiği bilmenizi sağlar. 4 bölgeyi anlatan işaretler ise definenin yakınlarındaki tepeleri, dereleri, mezarlıkları gösterir. Asıl kayıtların insanların ellerine verilmemesinde birçok neden vardır. Definecilerin ellerindeki kayıtlar değiştirilmiş fotokopiler olabilir. Bu insanlara kayıttaki işaretleri aratırlar, buldukları zaman bu işaretler tahrip edilmesi sağlanır. Definecilerin birçoğu buldukları işaretlerin ya altını ya da sağını solunu kazıp bir şey bulamayınca işareti kırıp giderler. 5 Harita üzerinde birden fazla sahte işaret bulunabilir. Bunun nedeni harita başka birinin eline geçtiğinde gömüye ulaşamayıp şaşırması için yapılan işaretlerdir. Çözüm sürecinde sahte işaretlerle gerçek işaretleri birbirinden ayırarak sonuca gidilmesi gereklidir. Çözemediğiniz haritalar defineci arkadaşlar, eğer haritalardaki işaretleri çözemiyorsanız mutlaka bir uzmandan yardım alın. Bu size başarı sağlamada yardımcı olacaktır. Hedefinize ulaşamamış iseniz boşu boşuna kazı yapmayınız. Bu size para, zaman, emek gibi faktörlerin boşa gitmesine neden olur, zamanla bıkkınlık getirir. Olayı profesyonelce yaklaşmalısınız. Harita çözmek basit değildir. O halde olayı basite indirmeyip mantığa sığar çalışma yürütmeliyiz. Şunu unutmayın, her haritada X mutlaka vardır, X son noktayı verir. Bazı haritalarda birden fazla X işareti bulunur, bu X'ların bazıları sahtedir.
Bazen de tüm çarpılarda para vardır ama bir tanesi yüklü, diğerleri müjdedir. Balta define işareti, balta define işareti ve anlamları eşkıyalar, Yunanlılar ve Ermeniler tarafından kullanıldığı bilinmektedir. İki yüzlü balta işareti buralarda kapı olduğunu anlatır. Bu kapı karanlık yoldan belli bir mesafe kat ettikten sonra ulaşabileceğiniz kapıdır. Bu kapı çok zaman tapınağa açılmaktadır, İçeride bolca dinsel objeler bulunabilir. Diğer bir görüş, balta işaretinde dikkat edilmesi gereken baltanın ucunun arka tarafının yapılıp yapılmadığıdır. Eğer arka uç yapılmış ise iki uç karşılaştırılmalı ve farklı olan yönde eski tarihi ağaçlara dikkat edilmesini öneriyoruz. Tamamlayıcı işaret büyük olasılıkla ağaç olacaktır. Ağaçların olmadığı yerde matematik hesabı da kullanabiliriz. Baltanın boyu ölçülerek yön veren istikamette metreye çevrilerek, sayının katlarını kullanarak arazinin konumu dikkatlice incelenmelidir. Bunun haricinde balta işaretleri insan veya farklı figürlerle birlikte kullanılmış ise, yine Yunan mitolojisine göre, centaurları, bedenlerinin üst kısmı insan, alt bölümü at şeklinde olan yaratıkları ifade edebilmektedir. Sit alanı içine girecek uygarlıklara ait bölge olabilir. Bölgeyi müzeye bildirmeniz defineci olarak doğru bir davranış olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.